Visual Studio'yu açıyoruz. Explorer penceresi Open Folder'a tıkladığımızda Python derslerine tıklıyorum ve Add diyorum. Burada Python dersleri klasörünün içerisindeki kısımlar geliyor. Peki burada ben yeni bir Python dosyasını nasıl oluşturacağım? Birkaç yöntemi var. İsterseniz şuraya gelip new file diyebilirsiniz ve buraya da ne yazalım? Değişken. Değişken nokta py diye buraya yazabiliriz. Ya da şurada sağ tıklayıp yine burada new file diyebilirsiniz. Print merhaba dünya yazıyorum. Merhaba dünya. İşte print, print kırk yedi yazıyorum. Bu ne yapıyor? İşte alt satırda kırk yedi sayısını sizin karşınıza getiriyor. Bunlar bir değer. Bu değerlerin yerini tutan değişkenler bulmamız lazım. Aynı bizim kimlik numaralarımız gibi. Nasıl benim ismim Veysel. Ben kimlik numaramla çağrılmıyorum. Kimlik numaramın yerini tutan ismimle çağrılıyorum. Ben A eşittir kırk yedi dediğim zaman ve print A dediğim zaman yine çalıştırdığımda A'nın değerini kırk yedi olarak görebileceğim. İşte ben buna değişken diyorum. Ya da mesela B eşittir merhaba dünya, merhaba dünya ve print B. Çalıştırıyorum. Bu sefer B'nin yerine merhaba dünya diye yazdım. Şimdi burada değişkenlerin değerini değiştirebiliriz. Mesela ben B eşittir merhaba dünya değil de hoşça kal dünya yazıyorum. Ve print B'yi bastırdığımda B'nin değeri merhaba dünyaydı ama sonra B'nin değerini hoşça kal dünya diye değiştirdiğimiz için bunu çalıştırdığımda ekranda hoşça kal dünya yazacaktır. Sayısal değerler için de öyle. A eşittir kırk yedi idi. Ben A eşittir kırk sekiz yapıp print A dediğimde bu sefer A'nın yeni değerini burada kırk sekiz olarak görebiliyoruz. Sayısal değerlerde e, değerleri birbirinin üstüne de atayabiliriz. Mesela A eşittir A artı bir dediğim zaman bu evet matematikte biraz imkansız gibi. A, A artı bire eşit olamaz. Değil mi? Ama programlama dillerinin hiçbirinde bu böyle değil. Burada aslında bu eşit değil. Burada sağdaki ifadeyi soldaki ifadeye atamak anlamında. Hepsinde öyle. Mesela hoşça kal dünya ifadesini B'ye atıyoruz. Burada A artı bir ifadesini A'ya atıyoruz. A'mızın değeri kırk sekizdi. kırk sekiz değerine kırk sekiz artı biri atıyoruz ve kırk dokuz oluyor. Yani A değerini kırk dokuz yapıyoruz anlamına geliyor. Tamam. Yani şurada asla karıştırmayın. Burası kırk dokuz değil. Şurası kırk dokuz değil. Burası burayla buranın toplamı. Zaten burası kırk sekizdi. kırk sekizde birin toplamı kırk dokuz oldu. Ve A'mızın yeni değeri print A dediğimde ekranda kırk dokuz yazmasını bekliyoruz. Şimdi bunlar değişken. Bu değişkenleri tanımlarken bazı kurallara dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlardan ilki case sensitive. Yani, yani mesela A eşittir otuz dört ile A eşittir yirmi üç tamamen birbirlerinden farklı. Ben print büyük A'yı yazdırdığım zaman yirmi üç yazacak. Küçük A'yı yazdırdığım zaman otuz dört yazacak. Tamam.
Yani ee, mesela burada çok belli olmaz ama şurada belli olur. Mesela sayı bir eşittir yirmi üç dedim. Sayı bir eşittir yirmi dört, yirmi bir dedim. Buradaki değişkenle buradaki değişken aynı değil. Zaten aynı, aynı değil. Aynı olmadığı için e, bunlar case sensitive olarak karşımıza geliyor. Yeri gelmişken sayı bir demişken yani. Değişkenler sayı ile başlamazlar. Yani evet, ben sayı bir diye yazabilirim ama bir sayı eşittir yirmi üç diye yazamam. Hatta şurada gördüğünüz, şöyle yakınlaştıralım. Şurada kırmızı bir çizginin gördüğü, geldiğini görebiliyorsunuz. Değişkenler sayı ile başlamazlar dedik. Evet, şunu bir açıklama satırı haline getirelim. Açıklama satırı haline getirmek için kontrol Ö tuşlarına ya da diyez işaretine basabilirsiniz. E, tek satırdan fazla satırsa mesela birkaç tane satırı seçtikten sonra kontrol Ö'ye bastığınızda bunları açıklama satırı haline getirir. Peki açıklama satırı ne? Bunlar e, kodda hiçbir anlam ifade etmez. Sadece biz programcılara kolaylık sağlayalım diye. Yani belki ileride binlerce kod yazacağız. O kodların ne anlama geldiğini bize programcıya açıklaması için biz açıklama satırı haline getiriyoruz. Değişkenler sayıyla başlamazlar. Değişkenler iki kelimeden oluşuyorsa aralarında boşluk oluşmaz. Mesela ilk sayı eşittir yirmi üç dediğimde bu bir hatadır. Hata verir. Hatta çalıştıralım. Ne yaptı? Bize syntax error hatası verdi. Bu hatalardan korkmayın. Çünkü hatalar öğrenildiğinde e, biz bu dili öğrenmiş olacağız. Bunu da açıklama satırı haline getirelim. Değişkenlerin içerisinde özel karakterler bulunmaz. Mesela sayı e, diyez bir eşittir yirmi üç diyemem. Hatta bu açıklama satırı haline gelir. Ya da işte e, ünlem işareti ya da kesme iş, e, slash işareti, büyük işareti gibi e, işaretler kullanılamaz. Sadece ve sadece şurada alt tire kullanabilirsiniz. Alt tire istisnai bir durum. Alt tire haricinde herhangi bir özel karakter değişken tanımlanırken değişkenin başında ve sonunda ve ortasında bulunmaz. Ee, bir de Python'da bazı şeyler var. Mesela for. For bir döngü demek. Biz bunu da değişken olarak kullanamayız. Mesela for eşittir yirmi üç diyemeyiz. Ya da if'i de kullanacağız ileride. İşte Veysel diyemeyiz. Tamam. Bunlar da Python'da kullanılan ifadeler olduğu için bunları Python'da kullanmıyoruz. Değişken tanımlanırken Türkçe karakter de kullanmamaya özen gösterelim. Yalnız dikkat, yani Python'da Türkçe karakter kullanabilirsiniz. Mesela üçüncü, üçüncü. Yani bunu değişken olarak tanımladığınızda herhangi bir e, hata meydana gelmez. Ama siz bu kodları mesela C plus plus, C Sharp ya da Java başka bir e, dille entegre edeceğiniz zaman hata meydana gelebilir. Onun için Türkçe karakter kullanmamaya özen gösterelim. Yani biz bunu ucuncu eşittir eşittir yirmi üç diye de yazabiliriz. E, çok da bizi zorlamaz. Bu şekilde yazmaya özen gösterelim. E, Türkçe karakter kullanmayalım. Mesela hemen bir örnek yapalım. E, şöyle bir örneğimiz var. Bu örnekte kısa kenarı şöyle açıklama satırı haline getiriyorum. Kısa kenarı üç santimetre, uzun kenarı beş santimetre olan dikdörtgenin, şöyle şunu da enter'a basalım ve C T R L Ö yapalım. C T R L Ö yapalım, pardon. Kısa kenarı üç santimetre olan, uzun kenarı beş santimetre olan bir problem var karşımızda. Problemi biz ilk önce değişkenleri tanımlayarak e, Başlayabiliriz. Değişkenler evet bir şey isimlerin yerini tutuyor ama o değerin ne olduğunu belirleyen bir değişken bulmalıyız. Mesela kısa kenarsa ben kısa eşittir kısa eşittir üç diyebilirim. Bu kısa dediğimde hemen anlaşılır ki kısa kenar ya da uzun eşittir beş diyebilirim. E, bu da benim uzun kenar olduğunu belli eder. Ama ben burada mesela Ahmet eşittir üç, Mehmet eşittir beş dediğimde e, bu da aslında bunu, bunu bu şekilde de tanımlayabilirim ama Ahmet benim kısa kenar olduğumu nasıl anlayacak, değil mi? Nasıl anlayacağını bilebileceğim bir şekilde ben değişken tanımlay- tanımlamalıyım programcı olarak. Ha şart mı? Şart değil. Ahmet diye de tanımlayabilirsiniz ama işlerinizi daha çok hızlandırmak istiyorsanız bu şekilde yapmanızda yarar var. Bir de burada matematik bilgisi bilmem lazım. Ney? Dikdörtgenin alanı. Dikdörtgenin alanı nedir? Kısa kenar ile uzun kenarın çarpımının sonucu. O zaman sonuç diye bir değişken tanımlayacağım. Sonuç eşittir kısa kenar çarpı uzun kenar. Uzun kenar. Dediğimde evet bakın çalıştırıyorum. Ekrana hiçbir şey yazmayacak. Niye? Çünkü yani bulduk üç çarpı on beş sonuç on beş ama sonucu bulabilmemiz için, yani sonucu ekrana yazdırmamız için bizim sonucu print komutuyla ekrana yazdırmamız gerekiyor. Tamam. Printleri göreceğiz ileride. Şimdi çok takılmayalım. Yani bu sefer print'in yani sonucun on beş olduğunu buradan görebiliyoruz.